Ne zaman gelecek Sayın Başbakan? Bekletilme hiç sevmem. Dışarı çıkmak için bir ömür bekleyeceksin. Cezaevine de atacaksınız beni. Öyle mi? <laughs> Hakikaten korkulur sizde. Usta niye söz verdin? Başka bir şansımız yok Mehmet. Sen rahat ol. Abi tam yakalıyordum. Haberim var Cahit. Sıkma canını. Normalde sizin burada oturuyor olmanız. Benim de sizi sorguluyor olmam lazım. Ama bir yanlışlık var bu işte. Onu çözemedim. Sen kimsin? Kendini benimle kıyaslıyorsun. Kendimi sizle niye kıyaslayayım? Ben devletin sahibiydim. Siz bizim milletin başına koyduğumuz çobanlarımızdınız. Madem bu kadar devlet diyorsun, devletine son bir hizmette bulun. Emrindeki eşkıyaları bize bildir. En yakındakilerden başla Sayın Başbakan. Ben size bir teklifte bulundum. İstifa edin. Bu işleri bırakın. Canınızı kurtarın. Polat Alemdar'ın gazına geldiniz. Seni kim üstüme saldırttı? Ayıp oluyor. Saldırtma, maldırtma. Devlet bilinciniz olmadığı belli. Feller mi? Şamir mi? Günter mi? En çok hangisinden nefret ediyorsanız onun üstüne gidin. Ben de emrinize gireyim. Ama size son bir hizmette bulunayım. Polat Alemdar'la onun gibi hayalperestlerle bu işler olmaz. usta benim sabrım kalmadı kanım damarlarımı delip geçecek batacağım şimdi sıra bizim Die hard my heart. Var mı lan kolay ölüm? Keser döner, sap döner. Gün döner, hesap döner. Var mı delikanlıkta bir kişiye iki kişi ha? Ha? Vay vay. Delikanlı da olmuş bebek katil. <laughs> Ersu. Nasılsa anlatmayacaksın değil mi sordukları? Sor söyleyeyim. Sana ne soracağım? Nasılsa senin şerefsizlerin gelip beni bulmayacaklar mı? Nasılsa o şerefsizleri de öldürmeyecek Sana ne soracağım? <laughs> Ama usta hemen ölecek. Yok Mehmet. 300'den aşağı kemiği kırılmadan bunu ölüm yok. Gel kalk lan. kalk. Kalk dedim mi kalkacaksın. Sen benim anama babama kurşun sıktı Anam ayaklarının üstünde duramayacak, sen duracaksın ha? Çağırma şu cinleri tepeme ses bastırmaya çalışıyoruz. Bastırma. Kaç aydır biz bu sesi bekliyoruz. Bastırma. <laughs> Ölmemiş değil mi Memati? Ölmemiş usta. Şahit. Sözümü tuttun öldürmedin. Şahidim usta. Kendini öldürdü. tutamadık kendini camdan attı bu ne rezillik hakikaten rezillik Feritciğim İki kişi bir adamı tutamadık Yürü Ati giderim gideceğiniz bütün yerlerden haberim olsun İstanbul'dayız haberin olsun Amatörden kriptolu telefonu versene. Kim arıyorsun usta? Alper'i. İhtiyarlara haber versin. Hem Ersoy'un öldüğünü, hem buluşmak istediğimi. Usta, bunu nasıl dinleyemiyorlar? Ona göre yapılmış mematı. Usta sen konuş. Ben azıcık yürüyeyim. Alo, Alper. Yeah. Uh -huh. 是。 Memati. Usta. Allah'ını seviyorsan benim amoşumun yanına gör usta. Zamanı gelince göreceğim söz. Zamanı ne zaman usta? Ne zaman?